Mekanizma tekniği ve makine dinamiği, problem çözüm, geometrik yöntem, konum analizi. A B uzvu yatay ile altmış derecelik bir açı yapıyor. Grafik yöntemini kullanarak B C, D C, E F uzuvlarının yatay eksen ile yaptığı açıları ve F noktasının konumunu bulunuz. Mekanizmanın ölçekleri verilmiş ve buna göre de bizden B C uzvunun, D C uzvunun, E F uzvunun ve F'nin konumu. Bir başka yöntem yine kullanabilirdik. Burada da burada da sinüs, kosinüs denklemlerini kullanarak bulmak için bir dört çubuk mekanizmamız var, bir dörtgenimiz var, dörtgenimiz. Bu köşegen için eğer bir denklem yazacak olursak, buradan biz B D uzunluğunu kolaylıkla belirleyebiliyoruz. B D uzunluğunu biliyorsak sinüs denklemlerini yazabiliriz. Sinüs fi açısını da belirlememiz mümkün. Çünkü bu uzunluğu biliyoruz. Bu uzunluğu biliyorsak sinüs fi açısını belirlememiz. Bunun için bir sinüs denklemi yaparsak sinüs teta B D uzunluğuna, o da eşittir sinüs fi bölü A B uzunluğu. Böyle bir oran yazabiliriz. İstersek bu açıyı da bulmamız mümkün. Evet. Buradan fi açısını belirleyebiliriz. Fi açısı yirmi üç nokta kırk bir derece çıkıyor. Yine kosinüs denklemi yazarak beta açısını belirlememiz mümkün. Beta açısı o zaman kosinüs denkleminden, beta açısı o zaman kosinüs denkleminden bu uzunluğun karesi eşittir bu uzunluğun karesi artı şu uzunluğun karesi eksi iki B D çarpı D C çarpı kosinüs beta. Bu denklemde sadece bilinmeyen kosinüs beta olduğuna göre kosinüs beta bulabiliriz. altmış iki nokta. Şu açıyı biliyoruz. Bu açıyı biliyoruz. Sadece bilinmeyen D C açısı kaldı. D C açısını bulmak için de yüz seksenden bunları çıkartırsak D C açısını belirleyeceğiz. D C açısı da doksan üç nokta dokuz. Böylelikle D C açısını belirlemiş olduk. D C açısını biliyorsak artık C noktasını, C noktasının konumunu biliyorsak o zaman B C açısını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Tabii ki C noktasının konumunu bulmak için ne yapıyoruz? Şu noktanın iz düşümü. Bu A D uzunluğu ki A D uzunluğu D'nin konumu gösteriyor demektir. Ve üzerine D C çarpı kosinüs teta D C'yi. Aynı şekilde e, bu noktanın y ekseni üzerinde iz düşümü istiyorsak da e, bunun yine D noktasının artı şu düşümü Burası zaten Y D sıfır ve B C çarpı theta D C, C'nin konumunu verecek. O halde B C'yi de theta B kolaylıkla belirleyebiliriz. Buradan da on sekiz nokta dört derece çıkıyor. Artık E noktasının konumunu belirleyebiliriz. Çünkü B C'yi biliyoruz. E noktasının konumu içinde bunun iz düşümü artı bunun iz düşümü X ve Y ekseni iz düşümleri. Bunları yine B'yi kolaylıkla belirleyebiliyor. Çünkü verilmişti. B'nin x ekseni düşümü. Bunun üzerine de bu vektörün x ekseni üzerinde y ekseni üzerinde. Bunları eklediğimizde de X E ve Y E'yi artık biliyoruz. X E ve Y E'yi biliyorsak buradan ne yapabiliriz? X F'yi ve Y F'yi bulabiliriz. Zaten Y F'yi biliyoruz. O sıfır nokta sıfır sekiz olacak. X F'yi belirlemek istiyorsak da X F için şu vektörün x ekseni üzerinde iz düşümü artı bu vektörün x ekseni üzerinde iz düşümü artı şu vektörün x ekseni üzerindeki iz düşümü olacak. E, bu denklemi yazacak olursak A B çarpı artı B E çarpı sinüs theta B C çarpı kosinüs theta E F şeklinde. E, burada e, tabii ki iki tane bilinmeyen söz konusu ve Y F'yi yazacak olursak bu vektörün y ekseni, vektörün y üzerinde düşümü ve bu vektörün y ekseni üzerinde iz düşümlerinin toplamı Y F'ye eşit olacak. Y F'nin ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada yerine yerleştirecek olursak ikinci denklemde sadece bilinmeyen sinüs theta E F olacak. O halde E F için bu denklemi çözebiliriz. Theta E F için çözecek olursak bu açı ya otuz üç nokta on altı derece olacak ya da yüz kırk altı nokta seksen altı derece olacak. Bu birinci çözüm şu yöndeki gösteriyor. Şu açıyı gösteriyor. Bu ikincisi ise şu açıyı gösteriyor. Çözümümüz ikincisi olacak. Ve bu açıyı eğer yerleştirecek bir tane çözüm bulacağız tabii. Açıyı ve şu açıyı yerleştirdiğimizde birisi X F gösteriyor olacak. İkincisi ise X F iki eşittir sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş yedi olacak ve bu ikincisi şu noktayı gösterdiği için de dolayısıyla problemde istenilen değeri olduk.